Aşağıdaki cümlelerin hangisi olumlu cümle değildir? A. Arkadaşlarımla birlikte oynamak istiyorum. B. Köpeğimize bahçede kulübe yapmak istiyorum. C. Seni o kadar çok bekledim gelmedin bir türlü. Doğru seçenek C. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ismin yerine kullanılan bir sözcük vardır? A. Salı günü okulda tiyatro var. B. Hafta sonu sinemaya gideceğiz. C. Bugün sınıf nöbetçisi ben oldum. Doğru seçenek C. Aşağıdaki cümlelerde altı çizili sözcüklerden hangisi soyuttur? A. Sıramın üzerindeki kalemleri çantama koydum. B. Sendeki cesarete hayranım. C. Kantinden bir su alabilir miyim? Doğru seçenek B. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde tekil isimler vardır? A. Okula cep telefonu getirmek yasakmış. B. Arkadaşlarımla teneffüslerde oynarım. C. Kitaplarımızı sessizce okuduk. Doğru seçenek A. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde tür ismi kullanılmıştır? A. Kuşlar gibi uçmak isterdim. B. Yüzmeyi çok seviyorum. C. Yaptığım resimler herkesin ilgisini çekiyor. Doğru seçenek A. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde sebep-sonuç ilişkisi vardır? A. Dişim ağrıdığı için dün gece hiç uyuyamadım. B. Sabaha kadar müzik dinledim. C. Yaptığım resmi öğretmen panoya astı.
Doğru seçenek A. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde öznel yargı vardır? A. Güneş doğudan doğar, batıdan batar. B. Bir yılda 4 mevsim vardır. C. En sevdiğim mevsim yazdır. Doğru seçenek C. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde zıt anlamlı kelimeler bir arada kullanılmıştır? A. Her sabah erkenden okula gidiyorum. B. Akşam geç yattığım için sabah uyanamadım. C. Bugün matematikten sınav olduk. Doğru seçenek B. Aşağıdaki cümlelerin hangisi kurallı cümledir? A. Çok sıcak olur gündüz çöller. B. Geceleri ise soğuktur. C. Azdır çöldeki insan nüfusu. Doğru seçenek B. Aşağıdaki cümlelerde altı çizili sözcüklerden hangisi somuttur? A. Tahtadaki yazıları kim silmek ister? B. Seni o kadar çok seviyorum ki anlatamam. C. O kadar çok korktum ki ağlamaya başladım. Doğru seçenek A. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde özel isim kullanılmıştır? A. Esma'nın kalemi kırıldı. B. Köpekler sabaha kadar havladılar. C. Sınıfımızı temiz tutmalıyız. Doğru seçenek A. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olarak destek verebilir, videolarımızın açıklama bölümlerindeki testleri çözerek tekrar yapabilirsiniz. Tüm videolarımızın açıklama bölümlerinde test vardır. Kanalımıza abone olup oynatma listesinden istediğiniz sınıf ve dersi seçebilirsiniz.